Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 25 Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu'yla devam ediyorum. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Başak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı ve aşk analizi ilişki danışmanlığı da isterseniz, almak isterseniz arkadaşlar 0553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, havada aşk kokusu var, havada mutluluk kokusu var, havada iltifatlar, teklifler ve güzelliklerin kokusu var. Arkadaşlar çok güzel, böyle musmutlu yaşayacağınız bir hafta bir kere sizleri bekliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Sunumlar alacaksınız, teklifler alacaksınız. Çocukla ilgili bir gündeminiz, bir haberiniz olabilir. Benim çocukla ilgili bir gündemim olmaz Serap diyenleriniz varsa da sizlerin de ilişkisinde bir tık büyüme, mutluluğunuzda bir adım daha atma, bir adım daha büyüme olacak arkadaşlar. Uzun süredir sabrediyorum, uzun süredir bekliyorum, hep enerjimi yüksek tuttum, hep umutla bekledim dediğiniz o teklif sizlere bu hafta gelecek sevgili Başak Burcu. Ve bir sevgi yoğunluğu yaşayacaksınız arkadaşlar. Alma verme dengesi dengeli olacak. Mutluluktan ayaklarınız yerden kesilecek. Bu hafta sizi uzun zamandır beklediğiniz sabrımın sonundaki selameti, mutluluğu görüyorum diyeceğiniz bir hafta bekliyor. Teklif de alabilirsiniz. Teklifi kutlayacaksınız. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar hayalleriniz de değişecek. Daha güzel hayaller, daha mutlu, daha umutlu hayaller kuracaksınız. Ve karşı taraf eylem yaptığında siz de eyleminizi gerçekleştirmekten kendinizi geri koymayacaksınız. Çünkü hep istediğim buydu diyorsunuz. Hep istediğim buydu ki sevdiğimi de hissedeyim, sevildiğimi de hissedeyim. Hani alma verme dengesini kuralım ve güzelliklerin panesinde buluşalım. Ben hep bunu istedim. Ben hep bunun hayalini kurdum. Ve ben çok uzun zamandır bekledim. Güzelliklerle bekledim. Olacağına inanarak bekledim. Ve bu haftada bunun tadını çıkarıyorum diyeceksiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin gündemine, onun enerjilerine neler neler söyleyecek, anlatacak bizlere bu hafta için. Bir de onu görelim. Çok askıda kaldı diyor. Bizim ilişkimiz çok askıda kaldı. Uzun süredir sabrettiğimiz bir dönemde. Ben de sabrettim. Sabrederken zorlandım. Seni kaybetmekten çok korktum. Araya üçüncü bir şahıs girer diye çok korktum. Ama ben şimdi sana eylemimi gerçekleştiriyorum. Dengeleri kuracağımıza inanıyorum. Eylemimi gerçekleştireceğim diyecek arkadaşlar.
Gündeminde size olan sunumunu, sevgisini askıdan indirmek var. Korkularını yenmek var ama çok korkuyor. Hala korkuyor. Yani sizi kaybetmeye asla tahammülü olmayan ince noktası sevgili arkadaşlar. Hani deriz ya, seni kaybetmek ya da kazanmak benim bir ince sızım, ince tarafım deriz ya. Aklınızdaki kişinin de size bakış açısı bu şekilde görünüyor. Dengeleri kuracağım, dengede kalacağız. Çünkü ben seninle mutlu olduğumda hayatım da dengeye gelecek. Belki bir şeyleri daha askıya alacağım. Belki bir şeyler için biraz daha sabredeceğim. Ama en azından korkularımdan emin olacağım. Ben seni seviyorum ve bu hafta sana bunu anlatacağım diyor. Yani öyle bir güzel oluyor ki sevgili arkadaşlar, sanki böyle aşk açılımı gibi oluyor diyebilirim ben size. Enerjilere bakalım. Enerjilerde neler var? Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Sizin enerjinizden dedim ya, hayalleriniz bir tık daha büyüyecek. Eğer bir aileyseniz aileniz için planlar yapacaksınız. Ailece mutlu olmak adına projeler hazırlayacaksınız. Ama aynı zamanda da bu mutluluğu engellemek adına dışarıdan gelen düşmanlıklara, dışarıdan gelen müdahalelere karşı da tedbirde olacaksınız ki kartın size tavsiyesi de bu. Üçüncü bir şahısla paylaşmayın, içinizde saklayın, düşmanlıklara dikkat edin. Mutluluğunuzu sadece aile içinde yaşayın. Çünkü yoğun bir mutluluk bekliyor size. Bunu da aile içinde yaşamanız gerekiyor. Sadece ailenizle paylaşmanız gerekiyormuş arkadaşlar ki herhangi bir düşmanlığı üstünüze çekmemek adına, ki düşmanlık çok göreceli bir şeydir biliyorsunuz. Biri size zarar vermez ama için için kıskanır. İnanın o bile bir düşmanlıktır. Bunlara karşı da tedbirli olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise sözleşme yapabilir, bir sözleşmeye imza atabilir, yeni bir iş, yeni bir anlaşma olabilir. Aynı zamanda enerjisinde sizinle kesin ve keskin konuşma. Hani ben seni seviyorum ama senden bunu bunu istiyorum da diyebilir. Yalnız bu sizi yormayacak şeyler. Bu ilişkiyi sağlamlaştıracak şeyler. Bu ilişkiyi güzelliğe götürecek olan teklifler olacak. O yüzden hiçbir sıkıntı hissetmeyin içinizde sevgili arkadaşlar. Ve zaten aklınızdaki kişinin enerjisinde sevgi meleği var. Dengede kalmak, sarmak, sarmalamak, sizi korumak, koruyucu bir şekilde. Hani böyle kanatlarının altına alma isteği, kanatlarının altındayken sevgisini sunma isteği de aklınızdaki kişide görünüyor sevgili arkadaşlar. Ay çok güzelsiniz bu hafta sevgili Başak Burcu'm. Bakalım ben ne yapmalıyım kısmına.
Arkadaşlar korku muhakkak ki hani hepimizde aslında vardır. Mutluluğu yaşarız ve onun zedelenmesini istemeyiz. Kartlarım size diyor ki muhakemeye düşme, kurgulama, mutluluğunu yaşa. Hayatta savaşmıyorsun, sevgini yaşıyorsun ve bunun tadını çıkar. Korkuyu ard etmeniz gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Elinize geçen bu mutluluk fırsatını en ince ayrıntısına, noktasına kadar yaşamanızı kartlarım size tavsiye ediyor. Ve bakalım iş, meslek, kariyer kartlarıma. Arkadaşlar aşkta her şey çok güzelken işte sizin bir tane ikazınız var. Ve ben bunu anlatacağım size. Ne olursa olsun çalışmak adına, iyi olmak adına ya da sadece iş değil eğitim de olabilir bu. Bir gaddarlık, hani gaddar bir insan var burada. Ya böyle size çok çalışmanız adına baskı yapmak isteyen birisi var. Böyle bir durumla karşı karşıya geleceksiniz. Ama kartın size tavsiyesi çok da onu takmamanız. İhtiyatlı ve sabırlı davranmanız sevgili değerli arkadaşlar. Peki bakalım mavi destem size ne mesaj verecek? Bir de melek mesajı çekelim. Ve olmazsa olmazımız aşk kartımız değil mi sevgili arkadaşlar? Arkadaşlar mavi deste sizler için diyor ki İmparatoriçe sınırsız bolluk hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle diyor. Ve melek mesajım. Meleklerin şu anki zorlu görevinin seni iddialı ve özgüvenli olmaya sevk ettiğini bilmeni istiyorlar. Kendin için ayağa kalkmayı ve duruşunu savunmayı göze al. Yaşamına drama getiren insanlardan uzak durmaya hakkın var diyor. Ve aşk kartınız gerçek sevgi diyor arkadaşlar. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama olarak da aşkım gerçek diyebilirmişsiniz ki sizin aşkınız gerçek sevgili arkadaşlar. Aldım kabul ettiğim, sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.